Üşüdüm harbi ya. Uf, bu ne ya? <coughs> Oy.
Oh, I do apologize. I meant to ask, are you studied in magic? Namely, are you a wizard? Which you are not. If you meet any elder wizards, let me know. There is a matter I'd like to seek advice on from a master.
Heh, tamam bak işte o dediğim master benim oyunumun ağzını sıçtı. Ya kovdum işte ya, diyor ki ben patlayacağım diyor. Ben ne diyeyim adama? Hadi gel yanımda patla mı diyeyim? Ötede patla dedim yani ben. Ya uf, benden ne bekliyorsunuz ya? Uf. Siz de Allah Allah. Benim yerimde olsanız aynısını yapardınız.
Aynen aynen. Aynen.
Hı. Mistik görünüyor muyum böyle kapşonlu? Ama Gale nasıl romance oluyor çok merak ediyorum bu arada. Romansini merak ediyorum. Mesela e, Dragon Age Origins'te ve Dragon Age ikide benzer bir karakter vardı, belki bilirsin. İsmi gelmiyor. Bu çok benziyor Gale'e. Ben bunu... Ya bu Gale ya. Ya bu Gale, bu aynı kişi. Bak konsept artlara bak, aynısı. Lanet olsun. Onlar aynı insan abi. Şimdi hocam nerede kaldık biz? Neyse gel gidelim bakalım.
Footprints. There may be even more that survived the crash.
You approach the dying monster. This is the thing that abducted you. You could end its life here and now, if only you didn't feel compassion. Compassion.
Bu bitirişimde nasıl bir şey yapayım? Bir öncekinde e, biraz daha şey yapıyordum hani.
Konuş artık.
Biraz da şu solucana şey yapıyordum. Yer veriyordum yani biraz daha hani izin veriyordum. Şimdi onunla savaşacağım. Ve onu çıkarmaya çalışacağım. Öyle yapsam mantıklı olur.
You can't move, can't think.
Ne oluyor ya?
Ne yapıyorsunuz lan burada?
You're both twice as tall as me, but have half the bloody backbone.
But we don't know what that thing even is. And what about the crypt?
I'm telling you, it's a ship. And the crypt can wait. Mari and Barton have been trying to break in for days. Now we... Stop! Got ourselves competition already. That's our ship.
Hadi bakalım.
Well, uh, in that case, come on, you lot. No point in getting killed. Second worm gets the cheese and all.
Um, second mouse gets the cheese, no?
Nobody's getting any damn cheese! Now move it!
Bye, have a great time.
Neyse şimdi bayağı fight atacağım, kör olma vakti.
Git lan. Koş oğlum.
You fight well.
Aferin.
Perhaps our survival isn't such a distant prospect.
Kim lan? Benim yolda engel mi var?
Ready or not?
Lan benim yüzümden yürüyemiyor herif ya.
I wonder if this is worth the cost. Best be on my way.
Lan. Amına koyayım. Her neyse. Bunu görmedim. Zıplayacağım amına koyayım şuraya. Zor. Kritik ıska.
My faith will protect me.
Anlıyorum abi. Sen de atla abla. Şuradan. <laughs> Astarion'un kafasının üstünden zıplıyoruz amına koyayım. Hadi tek at da bitsin gitsin. Aa doğru lan, bu uzaktan değil. Lan yüzde kırk mı? Kuş lan. Öldürecek ya şunu. Bruh. Ne yapıyorsun lan? Mal.
No lock, no handle. How does it open?
Nasıl açılabilir ki?
Here goes nothing.
Clear off. We got here first.
Take you
Ölme oğlum.
Tamam, patlatayım.
Let's have some carnage. Quickly.
Yemedi. Şu çocuk gitsin buradan arkaya doğru.
Dice roll in my favor.
Zıpla lan. Mal. Aferin. Ne yapıyorsun oğlum? Hayır. Hayvan olacağım lan ben. Ne diyorsunuz? Porsuk olayım mı? Oha, porsuk oldum. <laughs> Çok iyi lan. Amına koyayım. Lan bir işe yaramıyor bu herif de ya. Uf. Ben porsuk olarak buraya gelmek istiyorum abi. Aha. Nasıl yeterli alan yok amına koyayım. Adam bayıldı lan beni görünce. Şuna vur şuna. Lan pezevenk. Öldür ne olur öldür. Aferin oğlum. Aferin be sana. Loot'ta bakalım ne var. Bir bok yokmuş. Alalım. Kaldırayım şu kızı ya. Hay Allah'ım, yazık. Yazık çocuğuma. Ne atıyor mesela bu? Ben Astarion'u atmak istiyordum belki. Neden atamıyorum Astarion'u? İyi vurdu lan.
Bunun editi beni gerçekten yordu. Yalvarırım like atın, beynimden sinir hücresi eksildi.
That might be worth a look. I wonder what that did.
Bir yer açıldı galiba. Bir mezara geldik. Ay of ya. Biriniz de başarılı olsa ya hani.
Ne o? Delme diyor. Delelim mi? La bu da işlemedi. Ya. Amına koydum kapısı. Ne değişti hayatımızda şu an? Aa, açıldı lan. Ha, ne oluyor lan? Hayır, kalkmayın. Bruh.
Hells. Something just woke up.
Hadi bakalım, ben bir örümcek oldum.
Çat, çat, bak, bak. Ranga, kalite, çanga, kalite, kalite.
Kadın
Allah Allah!
kadın
Aman yanıyor burası. Yok mu burada itfaiye? Var. Yok mu burada ambulans? Var. Ama çok kalite evlatlarım. Adları kalite. Soyadları marka. Göbek adları da. Ranga, ranga, ranga. Çok şahane.
Hop be.
Undead do not surrender their secrets lightly. Something drove them to resist.
Oh. Bizim aga.
So he has spoken, and so thou standest before me, right as always. What a curious way to awaken. Now, I have a question for thee. What is the worth of a single mortal's life? I am not the same as those thou hast slain, if that is what thou askest. So I ask again, what is the worth of a single mortal life?
Ne bileyim abi ya, ölçmedim ki.
A life and how it is lived are different equations. Very well. I am satisfied.
Peki.
We have met, and I know thy face.
Peki tamam çürük. Ne dersen o. Mezarını soydum ama olsun. Neyse burası galiba bu kadar ya. Çıkıyorum ben buradan.